Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, Suat Bektaş abimin yanındayız şu anda. Birlikte beraber kuşlarımızı tanıtacağız sizlere. Ee, birbirinden güzel damızlıklarımız var. Onların tanıtım videosunu yapacağız inşallah. İlk olarak da Suat abi e, Romanya'dan özel gelen bir kuşla başlayacak.
Bu kuşumuz bize çok iyi bir dostumdan Romanya'dan geldi. iki bin yirmide on dört on beş tane kuş getirdi. Kuşların hepsi de gerçekten güzel yarışıyor. Memnunum. Hiç eksiksiz evdeler ve de güzel dereceler yaptılar. Bunu da bana özel getirdi. Bu kuşu A S altmış dördün kızıyla eşleyeceğim.
Mükemmel bir kanat yapısı var arkadaşlar.
İnanın kanadını çekip alıyor yani, tutturmuyor. O kadar da güçlü.
Sert bir kuş. Gerçekten çok iyi. A S altmış dört bu arada Avusturya'nın bir dönemler en ünlü kuşlarından birisi.
Halen de öyle.
Hala de öyle yani. E, Nasyonel iki kere birinciliği, bir kere ikinciliği var.
Onda da Desmes Matis, Jansen kanatlı var.
Aynen. Desmes Matis Jansen.
Münih'te, Münih'te çok büyük bir dernekte kardeşi As bir olmuş. As altmış dördün. Bu erkeğin de babası Desmes Matis Jansen. Anne Flor Vervoort. Bu ikisini eşleyeceğiz.
Çok güzel bir kuş. Çok beğendim gerçekten.
Eğer ki isteyen de olursa yazın bir çift ya da iki çift yavrusu sahiplendirilecek.
İnşallah.
İrtibata geçebilirler bizimle.
Evet.
Harika özellikle bir hayvan. Elde duruşu, kanatlarının gücü.
Gözü mü- mükemmel zaten. Gözüne bayıldım. Gerçekten çok iyi.
Yani bir de bir de kuşun kanadını komple açmaya gerek yok. Şu şekilde açıp bakın şu tüyler omzunun üstünde duracak, bırakmayacak. Şuradan da iki tane kanadını en fazla göreceksiniz onuncu kanattan sonra. Şu omuz üstündeki tüyü kuş bırakmayacak. Hep kapalı olacak burası. Yani bu şekilde açsak da yine kapalı duruyor ama bu şekilde açtığınız zaman sağda kanatlarının şeyini görürsünüz. Bu Luft sirkülasyon ne diyorlar ona? Hava akımı mı?
Hava hava akımı, hava boş.
Hava akımını görürsünüz. Yani hava akımına karşı nasıl yarıştığını görürsünüz. Ama önemli olan kuşun biraz güçlü olup da şu omuz üstündeki tüylerini bırakmaması. Hep orada tutması.
Bırakmaması, sert olması.
Aynen.
Zaten kanat mükemmel göründüğü gibi.
Elimizde bayağı bir antika kuşlarımız var. Artı yeni nesil kuşlarımız da var. Bu bizim Kittel erkeğimiz. Torun. Pedigresi de var. Komple Kittel içinde.
Evet, anne tarafı da baba tarafı da komple Kittel soylu. Mükemmel fizikleri var zaten. Kittle'lar şu an dünyanın, Avrupa'nın en ünlü kuşları, dünyanın da ünlü kuşları diyelim.
Gerçekten kanat olarak çok güçlü bir kuş, bırakmıyor.
Son moda kuşlar. Beli müthiş zaten.
Fizik olarak da mükemmel. Kanat yapısı, vücut olarak
Bel olarak.
çatı arası harika.
Çatı arası çok var zaten aynı. Beli de müthiş.
Elimizde sagan dişilerimiz var. Orijinal sagan. Kittle dişilerimiz var. İsteyenlere istek üzerine bunlardan da yazın bir iki çift yavru temin edebiliriz.
Müthiş kuşlar arkadaşlar. Kittle'lar ben çok seviyorum gerçekten. Yani yüz beş yüzde çok hızlı, çok sert, çok süratli kuşlar. Yavruyken de çok hızlı uçumlar yapıyorlar. O yüzden kolombodrumlara tercih ediliyorlar son günlerde. Çok iyi kuşlar gerçekten. Gözünü de gösterelim böyle.
Geçen sene de Avusturya'nın en iyi kuşunun annesi Kittle'dı.
Evet. Geçen yılda annesi Kittle'dı. Çok iyi maşallah. Evet.
Bu dişimiz de yüzde yüz Kittle kanattığına sahip.
Gerçekten Kittle'lar çok iyi kuşlar arkadaşlar. Çok güzel kuşlar. Ultra kuşlar.
Elde duruşu mükemmel.
Müthiş bir dişi.
Daha üç dört kanadı yavru kanadı olmasına rağmen kanatları halen mükemmel.
Gerçekten. Evet. Kittle'lar sert kuşlar arkadaşlar.
Kamera çekmezken çok güzel duruyor elimizde.
Aynen.
Kamerayı görünce oylanıyor.
Evet arkadaşlar, bu da son moda pitbull'umuz. Pitbull'lar e, da Kittle'lar gibi çok ünlüler şu anda Avrupa'da, dünyada. Çok iyi dereceler yapıyorlar gerçekten. Çok güzel kuşlar ve kaplanlar. Ben de kaplanları çok seviyorum. Ayrı bir e, onlara karşı sevgim var yani, hobim var. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok iyiler.
Bunları bildiğin gibi adam hiç kimseye vermiyor.
Yani nasıl tava getirdiysek bir çift alabildik.
O da zorla yani.
Zorla oldu. Evet.
Zorla zorla çok zor aldık.
İki senede. İki senede.
Çok zor aldık. Esbu Usta'dan aldık bu arada.
Evet.
Kuşu gerçekten müthiş.
Yay gibi kanatları var.
Belleri, gözleri, fizikleri gerçekten bel kemiği.
Dişisi daha bir güzel.
Evet.
Dişi de biraz kettle var içinde. Kettle pitbull. Dişi daha bir güzel. Erkek de ondan güzel.
Çok güzeller maşallah. Esbu Usta'da uçup sürekli e, derece yapıyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Pitbull ve Kittle. Birinci oluyor, ikinci oluyor, beşinci oluyor. Hep ilk onda kovalıyorlar. Gerçekten çok iyiler. Nasyonel dereceleri de çok iyi. Müthiş fizikleri.
Dur. Bunun kardeşi yavruluğunda hiç sandık görmemiş. Hiç yarışmamış. Yaşında gönderiyor. Benim bunu aldığımda kardeşinin sekiz derecesi vardı. Daha yarışlar devam ediyordu.
Evet. Pitbull'lar gerçekten
Gerçekten çok güçlü.
özel ayrı bir kuşlar ya.
Evet.
Yani kanları, kanatları çok sağlam.
Gerçekten çok güçlü kanat, vücut insan eline aldığında hissediyor kuştaki enerjiyi.
Zaten duruşundan da belli, ben buradayım diyor.
Evet.
Çok iyi maşallah. Evet arkadaşlar, iki bin dokuzlu yüzde yüz Jansen erkeğimiz. Bu erkeği de e, Pilven Usta'dan almıştık. Herbert Pilven'den.
Evet. Kendisi gençliğinde çok güzel dereceler yapmış.
Büyük başarılara imza atmış bir adam.
Ee, evet.
Maratonda özellikle.
Bizzat ben bu kuşu o zamanlar listeyi buldum. Listeden de takip ettim. En ön sıralarda dereceleri var. Tahminen bu sene sonu olabilir bunun. Elimizde orijinal Jansen Arendonk dişilerimiz var. Onlarla değerlendireceğiz.
Onlarla değerlendireceğiz.
Tabii ki yavruları elimde yarışıyor. Bayağı güzel dereceleri var onların da. Önlerde geliyor.
Mükemmel bir antika arkadaşlar. Eskitme bir kuş. Herbert Pilven bin dokuz yüz elli yediden mi altmış yediye altmış yediden beri kuş besliyor arkadaşlar.
altmış yediden altmış yediden beri şampiyon.
Şampiyon.
Belki altmıştan beri besliyor yani.
altmıştan beri besliyor. Evet, altmış yediden beri hep listelerde önü kovalıyor.
Çünkü altmış altmış beş senelik kuşçuluğu var.
Müthiş dereceleri de var.
Çok güzel bir tarih arkadaşlar. Evet dostlar, e, antikaları tanıtıyoruz şimdi. Bir Van Braun, bu da yüzde yüz Van Braun arkadaşlar.
yüzde yüz Van Braun. bin dokuz yüz altmış yedide Almanya'dan Bügna diye bir adamdan almış bizim dede bunları.
Herbert Pilven bunları alıyor getiriyor.
Üç arkadaş.
Yıllardır da bu kuşlarla arkadaşlar yarışıyorlar.
Aynen birbirlerinden değişerek bugüne getirmişler. En son
altmış yıldır bu kuşları kırmadan hala yüzde yüz tutarak Delbar, Van Braun, Van Hey.
evet. Arkadaşlar da öldükçe kuşlar dedeye kalıyor. Elde durmuyor ya.
Çok iyi maşallah.
Güç yetmiyor kuşa. Sakinleşmedi ya biraz da. Yay gibi kanatları var.
Evet. Biraz da ele alınmadığı için de Suat abi.
Aynen. Yok rahat, ne olacak?
Kuş yaklaşık on yaşında arkadaşlar ve müthiş. Mükemmel bir kuş.
Evet. Bu kuşumuz da yüzde yüz delbar. Yine bin dokuz yüz altmış yediden beri dede hiç orijinalini bozmadan beslemiş. Bu kuşu bana verdiğinde Talat da yanımdaydı. Tabi verdiğini unutuyor. İki ay bu kuşu aramış. En son bende olduğunu öğrendi de rahatladı.
<laughs> Rahatladım. Evet.
Bu kuşlar yaşayan efsane.
Arkadaşlar
Orijinalini bulmak çok çok zor.
Delbarlar gerçekten çok güçlü, çok güzel, çok özel kuşlar. Yani kalıpları da müthiş.
Kopman Jansen'le işledim ben bunu. beşte dört yaptı yavruluğunda. Yaşında beşte beş.
Maşallah.
Bir tane birincilik. Altıncı uçum maalesef atmacaya yem oldu. Bu sene yine aynı eşlemeyi yapacağım. Dur oğlum.
Göze bakın arkadaşlar, göze. Müthiş. Evet, bir tarihi eser Delbar daha arkadaşlar. yüzde yüz Delbar. Göz, fizik, kalıp her şeyle mükemmel kuş ele sığmıyor arkadaşlar.
Ama bu kalıpla da iki yaşından sonra mükemmel yarışıyor bu hayvanlar.
Evet. Çok güzel dereceler yapıyorlar Delbarlar.
Yine Pilven Herbert efsanelerinden bir tanesi. Bunlar hep bana özel. Paranın açamayacağı kapılardan yani. Kimisi sever, kimisi sevmez. Çoğu da arayıp bulamaz.
Çok iyi. Çok iyi.
Direkt yüzde yüz orijinal kuş.
Çok iyi maşallah.
Yavruları da boy boy mevcut kümesimizde yarışıyor.
İyi.
Bu kuşumuz da yüzde yüz Jansen Arendonk. Kardeşi dokuz derece yapmış yaşında. Biz yarıştırmadık. Direkt damızlığımızı aldık. Zaten orijinalini iki üç senedir ben arıyordum. Bulamamıştım. İki tane daha aldım aynısından. İki kanadı yavru kanadı. Onun için ara biraz açık görünebilir. Daha değiştirmedi. Fizik olarak harika bir hayvan. Yine bu sene yavrularından bir iki çift temin edebiliriz yazın.
Çok güzel.
Özel bir yetiştiriciden aldım bunu. Üç tane.
Evet arkadaşlar. Orijinal Fabri Jansen erkeğimiz. Bu erkeğe bayılıyoruz. Suat abim de ben de bu erkeği gerçekten çok seviyoruz. Müthiş bir erkek. altmış sene hiç kırılmamış. Bu kuşlar çoğaltılmış kuşlar. Türkiye'de de uçtular. Ee, birisi Manisa final dokuz oldu. Fabrilerden. Birisi de Hatay otuz iki oldu. As on dört oldu. Ee, gerçekten çok güzel dereceler yapıyorlar. İnşallah bu kuşumuzun yavrusunu da bu sene yollayacağız yarışa. Kolon Bodrumlara. Müthiş bir erkek. Mükemmel bir erkek. Efsane bunlar. Tarihi eserler. Şöyle belini de göstereyim. Kapatabilirsin abi. Evet arkadaşlar, bu kuşumuzun yavrularının derecelerini Suat abi anlatacak şimdi size.
Bir oğlu beşte beş yaptı. Hep en önlerde geldi. Yine onun kardeşi beşte dört yaptı. En önlerde geldi. Oğlu tahminim dördüncü ya da beşinci en iyi yavruydu iki bin on dokuzda. Halen de kümesimde mevcut. Yaşında da üç dört kez yine en önlerde geldi. Üçüncü, ikinci o şekilde. Ee, dördüncü ya da beşinci uçum tam şurasından atmaca parçalamış. Ondan sonra kaldı, bu sene tekrar devam edecek.
İnşallah.
Bu kuşlar çok özel, çok güzel kuşlar arkadaşlar. Çok güzel yavrular veriyorlar. Verdikleri yavruların hemen hemen hepsi çok iyi yarışıyor. Listeleri hep önde kovalıyorlar. Çok sert bir kuş zaten. Belli de kanadı çekişinden. Evet. Evet arkadaşlar, bu da Fabri Jensen deminki erkeğimizin dişisi. Müthiş bir dişi. Cam göz. Mükemmel bir gözü var.
Bunun geçen sene bir yavrusu beşte beş yaptı. En iyi e, üçüncü yavruydu dernekteki. Aşağı yukarı iki üç bin tane kuşun içinde. Şöyle bir kanat yapısı. Yine iki bin yirmide dört derece yaptı. Sonuçun birinci geldi eve. Kendi kuşlarım arasında. Yavruları, torunları mevcut elimde. Bu sene o siyah erkeğe eşleyeceğim. Fabri Şansen erkeğe. Öbür türlü de aynı kuşları eşlemiştim. Aynı kanattığından. Bu sene de niyetim o kara erkekle eşlemek.
İnşallah çok güzel yavrular verip bu sene güzel dereceler e, yapacaklar.
İndir kameranı biraz.
Çok güzel beli var arkadaşlar. Müthiş bir beli var.
Şey de fizik olarak da mükemmel.
Fiziği çok iyi.
Çat arası, kanat altı boşluğu harbiden mükemmel. Basıyor yani.
Yani
Adeta sıkıyor. Dişi normalde bu kadar sıkı olmaz, gevşek olur. Ama bu çok sıkı bir kuş.
müthiş bir gözü var zaten arkadaşlar.
Kanadı bırakmıyor. Bak kanat üstü. Salmıyor hiç. Bu hep yerinde duruyor. Rüzgara karşı da çok kuvvetli yarışır böyle kuş. Atmıyor.
Zaten bu kuşlar arkadaşlar hep dört yüzde beş yüzde beş yüzden sonra kilometreyi buluyor. Çok iyi dereceler yapıyorlar o kilometreden. üç yüz elliden sonra çok iyi geliyorlar.
altı yüz seksen kilometre birincisi bendeydi.
Evet.
Sırbistan'a gitti.
Çok güzel maşallah. Çok güzel. Bu da Delbar yavrumuz arkadaşlar. Ee, uçmuş kuşumuz.
Artık yavru değil, bu da anne de. Yavru yarışında iki derece yaptı. Öyle pek ağam şam derece değildi yani. Yaşında dokuz kere gönderdim. Pardon sekiz kere gönderdim. sekiz derece yaptı. Normalde bunlar iki yaşından sonra kudurur. Bu biraz erken kudurdu. Artık damızlığı hak etti bu da. Birisinde de kanları şıpır şıpır damlayarak geldi. O halde derece yaptı.
Maşallah.
Onun üstüne zaten iki hafta göndermedim. İyileşene kadar. En sonunda yedi yüz kilometrede riziko yapmak istemedim genç diye.
Çok güzel bir delbar dişi arkadaşlar. Gözler kan gibi bu arada. Çok iyi gözlere sahip. Ee, dernekte en iyi kuş mu?
En iyi dişi bu.
Evet, dernekte en iyi.
Yaşında en iyi yarışan dişi bu. Aşağı yukarı iki bin kuşun içinde veya bin beş yüz kuşun içinde.
Çok güzel maşallah.
Kanatları falan harika. Zaten kendini ispatlamış bir hayvan. Bak şu kanat, omuz hep sırtının üstünde, bırakmıyor. Ne yaparsan bırakmıyor. Bu tür kuşlar zaten çok önemli. Eğer ki, eğer ki şu kanadını şu şekilde salarsa çektiğinizde direkt çöp atabilirsiniz o kuşu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, burada Herbert Pilven usta olsun, diğer ustalar olsun. Ben, ben buna karşıyım ama bu adamlar yavruyken daha çıktığı zaman ya da yarışlar başladığı zaman geriden gelenleri, vasıfları olmayanları, uçmayacakları bildikleri için elli altmış seneyi e, zaman harcamış insanlar bunlar kuşa. Gönül vermişler. E, kafalarını çekiyorlar. Ha, ben bundan yana değilim. Biz de e, yani gereksiz olmayan kuşu çoğaltmayalım. Bileziğini kesip salalım derdindeyiz.
Abi ben e, salmaya da karşıyım.
O şekilde e, iyi.
Beslemeye, başkalarına vermeye de karşıyım. Herkes kendi kötüsünü temizlesin. İyiye hizmet etsin. Eşine, dostuna, yabancıya da iyisini versin ki insanlar sebeplensin, arkalarından kötü konuşmasın.
Evet, bir aynen. Bir rekabet olsun en azından. Herkes herkesle yarışsın. Herkes iyiyi beslesin ki e, herkes iyilere kavuşsun yani.
Aynen, ben iyiyi vereyim size de altından iyi çıksın, kötü çıksın, o da sizin sorununuz. Ben bilmem de Allah bilsin.
Evet.
Ama önemli olan iyiyi vermektir. İyiyi sahiplendirmektir.
Bu kuşlar altın gibi arkadaşlar. Gerçekten çok değerli. Yılların emekleri bunlar. Öyle
Kırıldığı zaman da çok harika kuşlar çıkıyor.
öyle üç sene beş sene değil, elli altmış senesini vermiş buna Helbet Pilven bu delbarları yapmak için. Ve müthiş kuşlar ortaya çıkarmış yani. Şu an kendisi çok iyi yarışamıyor. seksen üç seksen dört yaşında aşağı yukarı ama mükemmel dereceleri var. Onunla da inşallah bir e, konuşma yapacağız yakın zamanlarda. Onu da dinleyeceğiz yani. Bu da Pitbull Kittle'ımız arkadaşlar. Yine Esbul Usta'dan aldığımız bir kuş. Zorla aldığımız bir kuş iki senede daha doğrusu. Çok güzel, çok özel bu kuş. Ee, yarı Pitbull yarı Kittle herhalde.
Evet öyle. yüzde elli yüzde elli.
Müthiş bir müthiş bir kanadı var.
Zaten e, Pitbull'la Kittle'ı eşlediğim zaman diyor daha bir mükemmel kuş çıkıyor diyor.
Aynen. Daha iyi çıkıyor diyor. Daha iyi yarışıyor diyor. Daha iyi dereceler geliyor diyor.
Baş kanadı eski, yavru kanadı daha. Biraz geç alınan yavrulardan yine. iki bin yirmi birde damızlığımıza girecek.
Çok güzel maşallah.
Mükemmel kanat yapısı var kuşun. Yay gibi.
Bunlar son moda kuşlar arkadaşlar.
Evet.
Son moda kuşlar.
Kuşun beli, fiziği. Zaten ben bunu alırken dedem öldü buna.
<laughs> Buna ben de ölmüştüm Suat abi yavruyken, bebekken.
Dedem.
Ee, özellikle Suat abiye söylemiştim. Espol'a gittiği zaman pitbull, e, pitbulllardan kaplanları almasını. Gerçekten çok iyi, çok özeller. Şu göze bak maşallah.
Eğer ki ben almasaydım kendisi alacaktı bunu.
Aynen.
Teklif ettim de yani ama şimdi şey yapmadı. Bizi sevdiği için ikilemedi. Orada yine bir tane daha gördü. Ona da çok yalvardı da dedim yeter. Kitıllar da var elimizde. Ben almadım.
İnşallah biz de bunları eşleyip bu sene deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, temenni ediyorum güzel derece yapacaklar yani.
İnşallah kardeşleri çok güzel yarıştı. Yavrular da yarışır.
İnşallah bakalım. Müthiş kuşlar arkadaşlar, müthiş. Sakinlik, denge, her şeyle çok güzel, çok özel kuşlar.
Harbiden öyle. Bakalım inşallah bizim de yüzümüze güler.
İnşallah.
Bu kuşumuzun da ben ne olduğunu bilmiyorum. Yani soyunun. Şöyle basit bir kuş. Van Loft artığı. elli iki tane kuşun içinde. Biraz indir de. Çok hoşuma gittiği için ben bunu aldım. Erkeğini de videonun devamında paylaşacağım. Erkeği kendi kuşumuz Hollandalılardan. Dört yavrusunu Talat'a verdim. Bir yavrusu bende. Bendeki yavrusu beşte dört yaptı yavruluğunda. Yaşında dokuz derece yaptı. yedi yüz kilometreden beşinci gelen kuş.
Maşallah çok güzel bir dişi.
Gerçekten harika bir hayvan. Bu pedigre pedigre diye çok aşırı derecede pedigre üstüne düşen arkadaşlar. Kuş elinize yattı, yatması lazım. Hoşunuza gitmesi lazım. Bırakın pedigreyi.
Pedigree arkadaşlar kuşun soyunu bilmek. Ee, yani şampiyon mu işte kupalı kuşlar mı var arkasında, ne olduğunu bilmek. Bunu anlatmaya çalışıyoruz ama işte
Pamuk, pamuk gibi bir dişi. Kuş hoşa gidecek. Pedigre hikaye bence. Ha, soy ağacını bilmek iyidir de bence pedigresi hikayedir. Kuşun kendisi hoşunuza gitmesi lazım. Fiziği, yapısı, kriterlere uyması lazım.
kuş uçuyor arkadaşlar.
Mükemmel bir kuş yani.
Erkeğini de çıkaracağım ben bunun. Erkeğe kendi kuşumuz, az önce söylediğim gibi Hollandalı. Yavrusunu da çıkarıp göstereceğim. Sen videoyu durdurma, pauza yaptır.
Tamam abi. Sıkıntı yok, bunları zaten hallediyoruz.
Az önce bahsettiğim dişinin eşi. Bu kuş Leo Heremans, Kopman, Jansen karışımı. Anne babanın pedigresi elimizde mevcut. Şu şekilde bir göze sahip.
Mükemmel bir gözü var arkadaşlar.
Bana özel hediye geldi. Ben bunu uçurmadım. Sade evimde uçtu. Çok güçlü kanatları var. Adeta asılıyor geriye doğru bırak diye. Yavrusu dokuz derece yapan kuşumuz bu. Az önceki dişiyle. Şöyle bir hayvan.
Müthiş. Zaten duruşundan belli Suat abi ya. Maşallah ben buradayım diyor hayvan.
Bu kuş yaşında dokuz derece yapan kuşumuz. Dernekte yaşında en iyi yarışan erkek. Aşağı yukarı bin beş yüz kuşun içinde. Ve yedi yüz kilometreden beşinci geldi. Normalde yaşındaki kuşu salmazlar o mesafeye burada. Annesi o pedigresiz kuş. Babası da Kopman Heremans Jansen.
Hollandalı kuş.
Evet, Hollandalı kuşumuz. Şöyle bir yavru. Zaten gözleri babanın gözleri aynı.
Gözleri çok güzel.
Bu sene bunlardan yine devam edeceğiz. Dört tane kardeşi Talat'ta mevcut. Şu an Türkiye'de.
Çok güzel maşallah. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz inşallah. Daha damızlıklarımızdan tanıtımlar yapacağız ilerleyen günlerde. İnşallah Esbul Usta'yla ve Herbert Pilven Usta'yla, Josef König, Königshofer'la, bunlar büyük ustalar arkadaşlar. Avusturya'daki büyük kuşçular. Hepsiyle röportajlar yapacağız inşallah. Sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Şimdi arkadaşlar e, videoyu sonlandırmıştık ama şu kuşu görünce duramadım. Dedim Suat abi bunu da çekelim. E, bu kuşu da Romanya'da bir arkadaşımız var. Suat abinin e, samimi bir arkadaşı. Çok iyi yarışlar yapıyor gerçekten. Çocukluğu kuşun içinde geçmiş bir arkadaşımız. E, bu kuşu getirmiş, Suat abiye vermiş. Derav şablon arkadaşlar bu kuş. Ve müthiş, ben gerçekten bayıldım. Kalbi olan adam elini almasın diyeyim. Öyle söyleyeyim yani. Mükemmel bir gözü var. Mükemmel bir fiziği var.
Benim en çok sevdiğim kuş tarzı diyebilirim. Müthiş. Birkaç kelime de sen söyle Suat abim.
Bunlardan işte bana bir dokuz tane geldi. Bunlar çok küçüktü. Daha böyle ötüyorlardı eline aldığın zaman. İki kere yarıştırdım. Yedi tanesini. Geri çektim. Çok güzel geldiler eve. Diğer iki tanesinin de birisi üç derece yaptı. Yine geç alınmış yavrulardı. Diğeri beş derece yaptı. Hep en önlerde.
Maşallah.
İkinci, üçüncü evde yani. Birinci. O şekilde geldi. Şimdi işte yaşında yarışacaklar. Aslında pek kıyamıyorum bunlara da.
Yani e, ben buna kıymayacağım. E, damızlığa çektireceğim arkadaşlar. Müthiş. Gerçekten mükemmel.
D. Rauf Şablon.
Mükemmel. Mükemmel. Ok gibi hayvan ya maşallah. Ok gibi. Çok güzel.